Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle magnolia tarifimi paylaşacağım. İyi seyirler. Bisküvilerimizi robottan geçirerek başlayalım. Ben petibör bisküvisi kullandım. Siz isterseniz yulaflı bisküvi ya da istediğiniz herhangi bir bisküviyi kullanabilirsiniz. Bisküvilerimiz hazır. Muhallebisi için sütümüzü tenceremize alıyoruz. Daha sonra nişasta, krema, şeker ve yumurtayı ilave ediyoruz. Muhallebimiz pişene kadar karıştıracağız. Orta ateşte yaklaşık altı yedi dakikada muhallebimiz hazır hale geliyor. Gördüğünüz gibi göz göz olduktan sonra ocağımızı kapatabiliriz. Ocağın altını kapattıktan sonra vanilyayı ekliyoruz. Bunun nedeni vanilyayı eğer pişirirsek acımsı bir tat bırakıyor. Malzeme miktarını açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Robottan geçirmiş olduğum bisküvilerin üzerine kırılmış fındık içi döktüm. Bu isteğe bağlı. İsterseniz ceviz, badem, fıstık da kullanabilirsiniz ya da hiç kullanmayabilirsiniz de. Malzemelerimizi karıştırdıktan sonra düzenleme aşamasına geçebiliriz. Servis kasemizin alt tarafına bisküvilerimizi yerleştiriyoruz. Ben kivi kullandım. Bu tarife çilek, muz, şeftali de yakışıyor veya arzu ettiğiniz herhangi bir meyveyi de kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz muhallebiyi ilave ediyoruz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben bir tanesini bisküviyle süslemeyi tercih ettim. Diğer kaselerimiz için de aynı aşamaları tekrarlıyoruz. Gördüğünüz üzere yapımı gerçekten çok basit. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız da abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz. Muhallebilerim oda sıcaklığına geldikten sonra streçleyip buzdolabına kaldırdım. Bir saat dinlendirdikten sonra streçlerini çıkarıyorum. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben fıstık ve çikolata sosuyla süsledim. Çikolata sosunuzu kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Ama evde benim hazır çikolata sosum vardı. Ben onu kullandım.
Tatlımızın kıvamını görüyorsunuz. Bizim ev halkımız beğendi. İnşallah siz de deneyip beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yiyenlere şifa olsun. Hoşça kalın.